Ahmet Başkanım, siz bir şey söyler misiniz Ahmet Başkanım? Siz bir şey söyler
Başkanlarımız söyledi. Ben teşekkür ederim kulüp başkanımıza, belediye başkanımıza. Güzel bir takım kurduk. Ee, rakibimiz güçlü rakibi. Onlara da başarılar diliyorum. Ee, inşallah e, ilçenin hak ettiği, özlediği şampiyonluk yaşanır diye ümit ediyorum. Ben e, sizlere de çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz emekler için.
Evet, biz teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Evet Ertuğrul Başkanım, senden de şöyle.
Ahmet abicim saygılar. Ahmet abicim evet, e, yenilgi, yenilmezlik serimiz burada bitti.
bir sıfır iki.
Kısmet bu takımı hani e, belediyesiyle şeyiyle e, tabii bu ligin üstünde bir takım. Allah yollarını açık etsin. Allah muvaffak etsin inşallah. Ben çocuklarımın emeklerine hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah inşallah bundan sonraki maçlarda da biz bu işin içinde olmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Ama rakibimiz hani kalitesini de gösterdi yani. İnşallah Kestelspor e, Allah yollarını açık etsin.
Başkanım penaltıda kaleci kurtardı Eren. Sonrasında çizgiden çıkarıldı. Bir daha üçüncüye sizin oyuncuya çarpıp girdi.
Evet evet sonra bizim oyuncumuz oyuncuya çarptı. Nasip ya yenilecekmişiz demek ki. Yani top bugün bizi istemedi. Öyle diyelim ama e, Ahmet abi maçın başından beri Kestelspor üstündü. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ama bizim çocuklarımıza gerçekten hani sen de bir spor sever olarak, futbolu bilen biri olarak izledin. Hani mücadelenin içindeydik. Yani ben şu an yirmi iki yaş ortalamasıyla sahadayım Ahmet abi.
Gerçekten öyle başkanım, evet.
yirmi iki yaş ortalamasıyla sahadayım. Yani çocukların emekleri, şeyleri zaten daha önce de size bahsettiğimiz bir master planımız vardı bizim dört yıllık. Biz dört yıl sonrasında aslında kadrosuyla bugün sahada hani bunların içine birkaç tane daha eklemelerle olacağız. Rabbim inşallah bizim de planlarımızı yaşamayı nasip etsin. Kestelspor'a da başarılar diliyorum.
Evet.
Size de e, teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Abi bu sporu e, herkese duyurmaya vesile oluyorsun. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, bize teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hadi geçmiş olsun. Evet, söyle bakayım.
Evet.
Semti Kestel taraftar grubu başkanı.
Evet. Evet, e, bugün çok güzel bir galibiyet aldık. Farkındayız. E, çok güzel. E, bir dahaki maça Bal Ligi'ne çıkacağız bu sene, çok eminim. Yani bu maçlar hikaye yani. Biz Bal Ligi'ne çıkacağımıza inanıyoruz.
Evet.
Şampiyon Kestelspor, haydi.
Ben de tebrik ediyorum. Evet.